Karantina nasıl geçiyor diye sormuşsunuz. Vallahi ben karantinada değilim. Aha bu evdeki herkes karantinada, ben değilim. Ben Nazı kampındayım. Benim bu evdeki görevim temizlik yapmak, yemek yapmak. Kriz masasıyım ben. Şarj aleti kaybolan bana gelir. Karnı acıkan bana gelir. Canı sıkılan bana gelir. Ama iyi oldu. Çok iyi oldu. Ben ailemi tanıyamamışım. Hepsinin gerçek yüzünü gördüm. Şu iş bir bitsin. Birini anneanneye, birini babaanneye, birini de aile mahkemesine direkt. Tek celsede. Tükürürüm böyle karantinaya. Gece saat 2 olmuş, uyumamışlar. Yarasa bunlar. Gitmeye korkuyorum. Niye acıktık diyecekler. Tükenmişlik sendromu yaşıyorum. Yıllardır gece gündüz çalıştım, tükenmedim. Bir ayda evde tükettiler beni. Allah korona morona demeyeceğim, alıp başımı gideceğim. Bıktım.